Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.
Büyük bir sağduyuyla tüm otel işletmecilerimiz neredeyse odalarını açtı. Devletimiz çünkü zaten yurtlarını ve tüm tesislerini bu anlamda açtığı için devletle paralel ve kontrollü gitmesini istiyoruz. Valiliğimiz AFAD ve İl Kültür Turizm Müdürlüğü ile ortaklaşa haberleşerek iletişim halinde kalmaya çalışıyoruz. Şu anda bugün için yaklaşık 70-80 kişilik bir depremzedeyi otellerde ağırlıyoruz. Tabii ki yurtlarda devletimizin ağırladıkları haricinde. İlerleyen günlerde daha da sayının artacağını düşünüyoruz. İnşallah bu süreci kısa sürede atlatırız, hızlı bir şekilde atlatırız. Yaralarımızı çok hızlı sararız.
Yani sadece evin yıkılması bizi çok etkiledi. Öncelerinde hiç yıkıntı falan olmuyordu. Kafamızdan aşağı öyle tuğlalar falan dökülmesi, kapılar kilitlendi, çıkamadık dışarı hiçbir şekilde. Aşırı korkutucu, ürkütücü. Zaten dışarıya çıktığımızda çoğu bina yıkılmıştı. Kapılar kilitlenmişti. Üstte bizim evin üstüne oturunca kapılar kilitlendi. Eşim ve kayınpederim artık yumruklayarak, tekmeleyerek açtılar. Duvarlar yıkıldı da çıkabildik dışarıya. Çıktığımızda zaten eşimin dayısı enkaz altında kalmıştı. Onunla uğraştık. Onu çıkartmaya uğraştılar bir saat falan. Onu çıkarttılar. Ondan sonra çevreden öyle haberleri gelmeye başladı köyün içinden. Yan komşumuz olsun, karşı komşularımız olsun. Ama işte yine şehirde yani aklımız, her şeyimiz orada. Ne yaptılar, nasıl oldu, nasıl halledildi. Bir sürü de akrabamız var. Hamileyim de mecburen bırakıp gelmek zorunda kaldım. Yoksa hiç sanmazdım ben bırakabileceğimi.
4 sularındaydı. Ben uyanıktım kardeşlerimle birlikte. Bir sarsıntı hissettim. Hani bir tepki olur ya, ani bir tepkiniz. O tepkiyle kardeşlerime kalkın diye bağırdım. Sonrasında hep beraber dışarıya çıktık. Sokak böyle sallanıyordu sanki yani. Herkes tabii panik halinde. Zordu. Hayatta kaldığımız için şanslıyız. Burada iyiyiz ama kafamız tabii orada.
Orada.
Nereye döneceğiz? Bizi burada ağırladıkları için otel yetkililerine teşekkür edeceğim. Teşekkür etmek istiyorum. Çok yardımcı oldular. Geldiğimiz andan itibaren çok ilgilendiler. Sağ olsunlar. Allah hepsinden razı olsun. Kimseye böyle bir şey yaşatmasın.